Herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. İyi günler. Görüşmek üzere diye kapatacağız. Çünkü saçma salak bir güncelleme geldi. Küçük bir güncellemecik öyle diyelim. 27 Haziran güncelleme notları arkadaşlar. Bir kapatıp açtılar yani sistemi. Kurban Bayramı dolayısıyla sunucular yeniden başlatılmış. Puzzle etkinliği uzatılmış. Full Moon Rift etkinliği uzatılmış. Aset, Pathos Glove ve SC eşya satışı süresi uzatılmış. Sunucu saatlerinde olan farklılıkla ilgili düzenleme yapılmış. Yani saat şu an 5.09 değil mi arkadaşlar? 5.11 olmuş. 5.09'da geldi bu arada oyun. 5.11, 4.11. Yine düzeltmemişler. Lan niye kapatıp açtınız o zaman? Evet, bir garip arkadaşlar. Zaten bunu sordum ben. Sorduğum için de zaman aşımına <laughs> uğradım. Yayıncı modu etkinleştirilmiş. Devre dışı bırakalım da olan millet izlemesin. Evet arkadaşlar, güncelleme notları bu şekilde. Bir de şu var arkadaşlar. Kurban Bayramı tebriği de var. Kurban Bayramı'nı işte zart zurt sağlık, mutluluk. Kurban Bayramı süresi boyunca %30 X ve artı 5 NP National Point artış etkinliği tüm sunucularda aktif edilmiş. Etkinlik 28 Haziran 2023 saat 00.00'da başlayıp 2 Temmuz 2023 saat 00.00'da sona erecekmiş arkadaşlar. Bu arada herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Huzur, mutluluk, bereket, sağlık hep sizinle olsun. Güncellemecik bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.